Merhaba, ben Metin. Bir Erkek Bir Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde şıllık tarifi yapacağız. Şıllık tarifimiz için öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimiz için öncelikle üç su bardağı su kullanıyoruz. Ve üç bardağı suyumuzun içerisine üç bardak şeker ilave ediyoruz. Şimdi tenceremizin altını açıyoruz. Ve şerbetimizi karıştırıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık bir on beş dakika kadar kaynatacağız ve altını kapatacağız. Dinlenmeye bırakacağız. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Şimdi şerbetimizin altını kısacağız. Kaynamaya bırakacağız. Yaklaşık bir on on beş dakika kadar kıvamını alana kadar kaynatacağız. Biz de bu arada şıllık tatlımızın krebi için malzemelerimizi hazırlayalım. Tatlımızın krebini yapımına geçiyoruz şimdi. Kabımıza öncelikle iki bardağı süt ekliyoruz. iki su bardağı sütümüzü ekledik. bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz. bir adet yumurtamızı ekliyoruz. iki su bardağı un ekliyoruz. İkinci unun, iki su bardağı unumuzu da ekledik. Şimdi bir çırpıcı yardımıyla iyice çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, kremimizi iyice çırptık. Kıvamını görüyorsunuz. Ne çok sıvı olacak ne de böyle katı olacak. Bu tam olması gereken kıvam. Ölçümüz tam tutmuş. Şimdi kremimizi kenarda bekletiyoruz. Yaklaşık olarak iki yüz iki yüz elli gramlık ceviz içimiz var. Ceviz içimizi rondodan geçireceğiz. Şimdi rondomuzu aldık. Cevizlerimizi rondomuza koyuyoruz. Çok fazla ufalanmamasını şey yapacağız. Sadece böyle doğransın.
Yeterlidir büyük ihtimalle. Tatlımızın içerisine kullanacağımız cevizimiz hazır. Onu da kenara alıyoruz. Şimdi krebimizin yapımına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi şerbetimiz iyice kaynamış. Şimdi altını kapatıyoruz. Ve dinlenmesi için kenara alıyoruz. Şimdi tavamızı aldık, krep tavamızı. Krep harcımızı da aldık. Tavamızın altını yakıyoruz. Çok az bir yağ gezdiriyoruz tavamızda. Yağımızı iyice tavamıza sürelim. Tavamız iyice ısındıktan sonra bir kepçe yardımıyla krep hamurumuzdan alıp tavamıza ilave ediyoruz. Kremimiz güzelce pişiyor. Şıllık aslında Doğu kültüründe çok uzun zamandır var olan bir tatlı. Yapımı basit, malzemeleri az olduğu için çok fazla tercih ediliyor. Eskiden tabii krep böyle tavalarda falan yapmazlardı. Taşlarda yaptıkları taş ekmeklerin üzerine şerbet dökerek yerlerdi. Ee, Birçok yerde pekmez de kullanılıyor ama ben pekmezi tercih etmiyorum. O yüzden şerbet olarak sadece şeker ve su tercih ediyorum. Kremimiz iyice pişti. Şimdi onu borcamımızın içerisine alacağız. Şöyle göstereyim. Borcamımızın içerisine aldık kremimizi. Üzerine daha önceden hazırlamış olduğumuz şerbetimizden döküyoruz. Sıcakken döküyoruz ki şerbetimizi iyice emsin. Kepçemizi iyice böyle emdirelim. Cevizimizi ekliyoruz. Cevizimizi ekledik. Şimdi rulo haline getiriyoruz. Bir bıçak yardımıyla rulo rulo kesiyoruz.
Hazırlamış olduğumuz rulolarımızı servis tabağımıza alıyoruz. Servis tabağımıza aldık. Üzerini çok az şerbet bir daha gezdiriyoruz. Şerbetimiz de ılık bu arada. Ve biraz daha ceviz ekleyerek. Biz bir krepten bir porsiyon servis hazırladık. Siz isterseniz bir buçuk krepten ya da iki krepten servislerinizi hazırlayabilirsiniz. Tadına bakalım şimdi. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun.